Asla olmaz Fırat ya. Ya bu kadar olayın üstüne bir de okuldan çıktın duyulursa.
Ya hocam ne olur yalvarıyorum. Benim bir şekilde Ceren'le konuşmam lazım. Ya çalışamıyorum, uyuyamıyorum. Ceren'i görmeden kendime gelemeyeceğim. Hem bir daha beni görmek istemiyorsa bile bunu bilmeye hakkım yok mu?
Yani konuşacaksın. Ceren'in cevabı olumsuz olsa bile eyvallah deyip hayatına devam edeceksin, öyle mi?
Evet ama bunun için Ceren'le konuşmam lazım. Ne, ne olur hocam ya, yalvarıyorum.
Hı. Hocam?
Ceren'cim neredesin güzelim?
Evdeyim.
Ee, kim var yanında?
Kimse yok, ne oldu ki?
Şimdi dediklerimi iyi anladın değil mi? İçeri girmiyorsun, bahçede konuşuyorsun. Konuşman bitince de hemen geliyorsun. Tamam hadi, hadi.
Ceren bak ne olur bir dinle beni.
Nasıl çıktın okuldan?
Kaçtım.
Aferin. Boşuna kaçmışsın çünkü seni dinlemeyeceğim. Başına bir şey gelmeden de git.
Bak sen beni dinlemeden hiçbir yere gitmiyorum.
Ben seni dinlemek istemiyorum.
Ya bir anlatmama izin var. Benim bir suçum yok. Bu kadar zor mu?
Fırat ben içeri giriyorum. Kapıyı bir daha çalma. Git buradan.
Ceren.
Al bakalım. Isınırız biraz. Aşıksın sen Ceren'e.
Yapma ya, o kadar kötü mü? Böyle inkar aşamalarını falan da geçmişsin artık.
Hocam çaresiz kaldım. Ya hiç konuşmazsa benimle?
Sanmam. E kızgın sana. Haklı bir yandan da kız. Yani ben de şimdi hoşlandığım adamı başka biriyle öpüşürken görsem, bir de üstelik kuzeniyle.
Hocam öpüşme falan yok. Bari siz söylemeyin öyle ya. Anlattım size durumu. Dil birden atıldı. Ben de anlamadım ne olduğunu.
Bak ama sen oradaki güzel detayı kaçırıyorsun. Hoşlandığım adam diyorum. Ya insan birinden hoşlanmasa, sevmese öyle onu bunu öptü diye tepki vermez ki. Niye versin?
Hoşlanıyor mu yani? Bir şey mi söyledi size?
Ay bir de böyle anlamıyor havalarındasınız ya. Bayılıyorum. Ya cesaretiniz yoksa sevmeye, sevdiğinizi söylemeye girmeyeceksiniz oğlum bu aşk meşk işlerine.
Ya hocam ama daha bunu anlatmama bile izin vermiyor. Ben nasıl söyleyeyim ki?
Ya önce yeniden sana inanmasını sağlayacaksın. Onun için savaşacaksın. Bak ben öyle kolay olacak da demiyorum. Hatta fiu, bayağı zor. Ama
Ben her türlü savaşırım hocam. Ama önce onun bana güvenmesi lazım, o zor.
zor mor. Oğlum zaten kolay bir şey olsa bunun adı sana aşk olmaz ki. Öyle yalandan, uyduruktan ne beğenmeler, hoşlanmalar onlar.
Hala umut var yani.
İyi var tabii. Benim kendimden bile umudum var. Sizinki onun yanında çıtır çerez.
Siz de mi aşıksınız hocam?
Yok. Yok da böyle sanki böyle olacağıma dair bir şeyler hissediyorum. Umudum var. Böyle ruh eşim mi artık ruh öküzüm mü beni bir yerlerde bekliyor gibi. Sanki. His işte benimki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.